Taka Tuka ve Kayıp Hazine. Efe'nin odası bir oyuncak krallığı gibiydi. Rengarenk legolar, konuşan ayıcıklar, hızlı arabalar. Efe oynamayı çok severdi ama oynamak bittiğinde oyuncakları toplamayı hiç sevmezdi. Annesi ona, "Oyunun en güzel kısmı ertesi gün tekrar bulabilmek için her şeyi yerine koymaktır," derdi ama Efe'nin kulakları bu sözleri pek duymazdı. Bir sabah Efe en sevdiği oyuncağı olan kıpkırmızı yarış arabası Kırmızı Şimşek ile oynamak istedi. Ama Kırmızı Şimşek hiçbir yerde yoktu. Yatağın altına baktı, dolabın içine baktı, oyuncak sepetini boşalttı ama nafile. Kırmızı Şimşek sanki sihirli bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Efe tam üzülmeye başlayacakken yastık yığınının arkasından komik bir ses duydu. "Taka tuka, taka tuka." Merakla baktığında eski çoraplardan, düğmelerden ve ipliklerden yapılmış iki minik yaramaz yaratık gördü. Kıkırdayarak kayıp bir boya kalemini birbirlerine atıyorlardı. Efe şaşkınlıkla, "Siz de kimsiniz?" diye sordu. Minik yaratıklardan biri takla atarak cevap verdi. "Biz takatukalarız. Dağınıklığı severiz. Kayıp eşyaları gizleriz. Burası bizim en sevdiğimiz oyun alanı." Efe'nin aklına parlak bir fikir geldi. "Demek dağınıklığı seviyorsunuz, öyle mi?" dedi kendi kendine. "O zaman düzeni hiç sevmiyor olmalısınız." Hemen işe koyuldu ve yerdeki bütün legoları kutusuna doldurmaya başladı. Her bir legoyu tık diye kutusuna atıyordu. Legolar toplandığı anda takatukalar mutsuz bir şekilde söylendiler. "Aman ne sıkıcı, saklanacak yerimiz kalmadı," dediler. Gerçekten de legoların olmadığı yerde daha küçük ve daha sönük görünüyorlardı. Efe cesaretlenerek devam etti. Kitaplarını tek tek rafa dizdi. "Kitaplar raflara," diye bağırdı neşeyle. Sonra peluş oyuncaklarını sepete doldurdu. Peluşlar sepete. Oda yavaş yavaş aydınlanıyor ve genişliyordu. Oda düzenlendikçe takatukalar iyice perişan oldu. "Gidiyoruz biz bu düzenli yerden," diye ağlaştılar. Ve son bir üzgün tuka sesiyle kapının altındaki çatlaktan süzülüp gittiler. Oda şimdi tertemizdi. Ve işte orada daha önce bir kıyafet yığınının olduğu sandalyenin altında kıpkırmızı ve parlak bir şey duruyordu. Bu kırmızı şimşekti. Efe hazinesini bulmuştu. Efe o gün önemli bir ders aldı. Düzenli bir oda sıkıcı değil, tam tersine hazinelerinizi her zaman bulabildiğiniz ve en güzel maceraları yaşayabildiğiniz bir yerdi. O günden sonra yaramaz takatukaların eşyalarını saklamasına bir daha asla izin vermemek için oyunundan sonra oyuncaklarını hep topladı.